Arkadaşlar, merhaba. <laughs> Heyecanlandım biraz. Şu dünkü videomuza alma verme dengesi üzerine olan harika akıl dolu yorumlarınız var. Keyifle okudum. Sizi çok seviyorum. Yani akıl <laughs> akıllı olduğunuz için seviyor değilim. Zaten seviyorum da. <laughs> Yani akıllı olmanız bir artı değer oluyor. Çok güzel oluyor. Hı? Böyle işte. Böyle bilinç böyle yükseliyor. Böyle birbirimize hatırlatıyoruz. Okuyun birbirinizin yorumlarını. Ee, çok farklı bakış açıları var. Çok güzel. Tabii ki, tabii ki böyle yüzeyde kalmamalı. Daha derin bir şey var. Başka yerde başka şeyler var. O yüzden konu böyle alma verme dengesine geliyor. Yoksa biz de istemeyiz böyle bir insanoğlu. Hı? Herkes kendi merkezinde, kendi farkındalığında kalırsa herkes ne yapması gerektiğini çok iyi bilir zaten. <laughs> Ama bazen bazı şeyler gerekli olabiliyor. Haklısınız. Bakılması gereken başka şeyler var aslında. Beklentiler gibi, güvensizlik gibi, bağımlılıklar gibi. Bunlar biraz daha bu alma vermeyi tetikliyor veya bu dengeleri şaşırtabiliyor. Ama şunu bilin ki ilahi sistemin dengesinde bir şaşma olmaz arkadaşlar. Bize burada kaos gibi görünen her şeyin aslında inanılmaz bir ahenkli akışı vardır. O yüzden size şunu hatırlatmak istiyorum. Güvendesiniz arkadaşlar. Tamam. Kapayın gözlerinizi. Şöyle burnunuzdan derin bir nefes alın. Tüm bedeninizin nefesle dolduğunu hissedin ve güvendesiniz arkadaşlar. Güvendesiniz, güvendesiniz, güvendesiniz. Böyle de bir ömür yaşıyoruz. Güvende olduğumuz, sevgi dolu, sevgi dolu olduğumuz, neşe ve coşku dolu olduğumuz bir ömür yaşıyoruz. Hep birlikte. Tamam.